Selamlar wildrift severler, hoş geldiniz. Bugün kendi ekibimle beraber, yanlış duymadınız Discord'dakilerle beraber bir aram atalım dedik. Zeri aldım, Ahri var, Leona var, Syndra, aynı zamanda Senna. Beşimizi tanıdığız, zevkli maçlar olsun dedik ve girdik. Bu arada 2-0 olduk bile. 3-0, 2'de 2 atan bir give up var. Devamı gelir mi? Üstte 5-0 oldu. 5 skora da katkımız var. Güzel oldu. Daha çok böyle takım savaşına yönelik karakterler alalım dedik ama ilk başta bireysel başladık. Düşünmedik. Oynayalım, eğlenelim biraz dedik. Herkes geldi. Bakalım rakipler 4. seviye, onu görüyorum. Bizim hepimiz 5 olmuşuz. Burada diyorum ki oynayabiliriz aslında. Bizimkiler de oynamayı düşünüyor. Hazırlar bakalım. Leona yakalarsa gireceğiz. Leo bir bakıyor. Yemedi. Biraz daha bekleyelim. 5 olmak üzereler. Henüz olmadılar. Leona çok güzel bir ulti kullandı. İçeri doğru girdi. Ben de ultimi açtım. Rakipler yeni 5 olmaya başlıyor. Ancak onlar için çok geç. 8-0-0 olduk bile. 0-0. <laughs> James Bond lütfen. Bir skor daha gelir mi? Onu da almaya başardık. Katliam üstüne katliam atıyoruz. Gerçekten çok iyi oynuyorlar. Peki kimler var bugün bizlerle beraber? MG var, Give Up var, Külah Reis var, Near var. Bir de biz varız tabii. Burada biraz önde kaldık sanki. Büyücüler bizi yakarak haşlıyorlar. Leo çok içeri girdi. Skor çıkartır diye bakıyorum. Güzel de tankladı. Ancak bizimkilerin artık çıkması lazım oradan. Çok eğlenceli geçiyor. Güzel oldu. Ha, böyle baktık. Rakip karakterler de güçlü aslında. Shyvana'yı AP kasla falan epey alan hasarı çıkartabilirler. Güzel kastık. Biraz daha kasılalım. Yepyeni bir yere geçtim arkadaşlar. Yaklaşık 22 saatlik bir yolculuğum oldu. Leon'dan 4 kişilik bir ulti geldi bu arada. Çok güzel döneceğim. Daha sonra konuya geri 2 skor daha çıkartıyoruz. Hatta 3, 4. skor da geliyor. Tebrik ederim arkadaşlar. Çok iyi oynuyor bizimkiler. Bir de 5. skor. Resmen geldi öldü. 3'te 3'ümüzü attık. Yaklaşık 20 saatlik aktarmalı şekilde yaptığım evet bir otobüs yolculuğum oldu. Ülkenin bir ucundan bir ucuna. Bundan sonraki videolarda aksaklık olabilir, gecikme olabilir. Yine de elimden geldiğince yapacağım. Yaklaşık 1-2 yıl daha video çekerim. Daha fazlası olmaz zaten arkadaşlar. Yine sizlerle beraber eğlenceli içerikler çıkarmaya çalışacağız tabii. Mümkünse bir Wild Rift'in turnuvalarını, abone maçlarını düzenlemek istiyorum. Biliyorsunuz ki hiç kimse yapmıyor, yapan da yok. Zaten olamaz da. Yapmıyor kimse, düşünmüyor bunları. Oysa turnuva çok daha zevkli olacaktır. Mümkün olursa öyle yapacağız. Benim pingim olduğu için artık dereceli oyunlar oynamayı bırakıyorum. Daha çok eğitici içerikler üretmeye başlayacağım. Videoları değiştireceğiz. Klasikte genelde aram oynayacağız veya normal maç atacağız. Aklınızda bulunsun. Yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Video ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Durum 21'e 5 oldu. Aramda böyle ezilme gözükmedi. Dakika 4. Nexus'a kadar geldik. Neredeyse aramın en hızlı oyununu görüyorsunuz şu anda.
Bir de şu anda Nexus'u kessek evet dünyadaki en hızlı aram oyunu olabilir.
Keşke daha çok yiyecek getirseydim.
Ancak düşmüyor tabii. <laughs> Gayet normal, düşmeyi versin. <laughs> Şuradan hani haritanın sonuna kadar gitmesi lazım <laughs> normalde E yeteneğiyle. Bence yapılabilirdi. Wild Rift değil mi arkadaş? Eğlencesine oynadıkları bir şey. Üstelik bir de aram yani. Yapsan ne olur kardeş? Allah Allah. Sanki Zeri'yi kendimiz seçiyoruz.
Oh, temiz hava.
All random değil mi? Rastgele.
Bulmuşken kaçırmayayım.
Neyse, Leo ultiyle içeri doğru giriyor. Şafak kılıcıyla, ufak ufuk kılıcıydı galiba. Takip etti. 3 skor daha çıkarttık burada. Bizimkiler çok fena. O ne lan? Kule beni güzel bir dürttü. Yani <laughs> haşladı. Bir skor daha gelir mi? Bir katliam daha geliyor üstelik. 27'ye 5 olmuş. Normalde 30'a 5 olması lazımdı. 2 kişiyi fazladan kesmişiz.
Sadece Benim yerim burası.
Ya da 3 kişiyi eksik kesmişiz gibi. Can çalmamız var. Biraz can yenileyelim. Bir katliam daha istiyoruz oyun bitmeden. Kartopu geldi. Shyvana içeri girdi. Üstüne Braum öpücüye kafa attı. <laughs> Güzeldi. Gidip bir canlarımızı dolduralım. Ekiple muhteşem oluyor oyun.
Oh, temiz hava. Bulmuşken kaçırmayayım.
Devam etmek istiyoruz. Şöyle bir yoklayalım. Hepsi doğdu. Ha, Give Up hiç ölmedi. 7000 altını var. Öpüp başının üstüne koyuyor adamın. Şurada biraz can yenileyelim. Adamlar Nexus'un altından çıkmıyorlar bu arada.
Sevdim.
Yattılar. Sağlık olsun. Kartopu bile adamların bize ulaşmıyor, düşünün yani. O derece uzaktalar. Syndra önde kaldı biraz. İlk düşen isim oluyor. Ardından o düşüyor. Ancak hemen intikamını alıyoruz. Üst üste iki skor daha çıkartıyoruz. Hatta 4'te 4 geliyor Ahri'den. MJ 4'te 4 atıyor. Tebrik ederiz. Maçı burada bitirmeye doğru gidiyoruz. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Çok güzel maç çıkarttınız. Bayağı keyifliydi gerçekten sizlerle aram oynamak. Hızlı bitirdik, güzel oynadık. Ne olmuş? <laughs> 7 dakikadan az sürede bitirdiğimiz için ödülü daha az verecekmiş. Kardeşim adamlar 7 dakika dayanamadıysa bizim suçumuz ne? Yani Riot'un yaptığı çok saçma bir şey burada.
Bana bir sır ver.
Sağlık olsun. MJ'miz bu arada MVP oldu. Tüm takım arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Bu takımla bir maç daha gider diyoruz. Ondan önce şu istatistiklere bir bakar mısınız? Arkadaşlar herkes bakayım çok güzel skorlar çıkartmış ve takımdaki herkes S kazanmış. Üstelik herkesin S'i %99.9 tüm oyunculardan iyi olarak gözüküyor. Çok tatlı gözükmüş. Bu sefer bir yeni oyunumuzda aynı ekiple Wombo Combo ekibi kurmak istiyoruz.
Şu anda kimlerimiz var? Nunu, Samira falan var. Gerek yok, değiştirelim bunları. Malphite geldi, Orianna geldi. Malphite olur arkadaşlar bu arada. Neden olmasın? Sion geldi. Bir ekip belirleyelim diye düşünüyoruz. Bence Orianna Malphite kombosu daha güzel olur. Bir de Sion geliyor. Samira var, Katarina var alan hasarımız içinde. Bende de alan hasarı var. Malphite'da da var. Sion tank kassa 4 taşıyıcıya da bence oyunu hep beraber kazanırız diye düşünüyorum. Haydi görelim bakalım. Tier alacağım önce. Onu doldurayım. Bu aram maçı nasıl olacak göreceğiz. Gördüğünüz gibi King'im 80'den aşağı inmiyor artık. O yüzden oynanmıyor ve ileride zaten köyde olacağım için sıkıntılar çekeceğiz. Elimden geldiğince video atmaya çalışacağım, merak etmeyin. Yine karşıda Varus var. Ashe var, Lee var, Kırılganlar, Annie var. Oynarız gibi. Jayce de var, evet. Bakalım ilk katliamı kim atacak? Henüz ilk kan dökemedik. Şöyle bir hasar çıkartalım. 5 olduğumuz zaman çok güzel senaryolar bizi bekliyor. Ben buna eminim. En fazla fitleriz, ne olacak? Az önce 4 dakikada falan, 5 dakikada oyunu bitirmeyi başardık. <laughs> Bu yüzden ödülü yarım aldık. Sağ ol Riot. Şöyle bir dürtelim. Varus çok önde. Skor çıkartabiliriz. Aslında içeri giren bir Samira var. Skor çıkıyor. Üstüne bir de kovalıyor Katarina. Devam edecek mi diye bakıyorum. 2'de 2 atan bir Katarina. 2'de 2 atan bir Samira. 3'te 3 atan bir Samira'mız var. Ve çok hızlı bir katliam yatıyoruz. Hemen kuleyi almak istiyoruz. Bir katliamla bir kule. Mükemmel takas. Burada bizimkiler vuruyor. Sion biraz önde kalıyor. Malphite ilk düşen isim oluyor. Samira ulti yedi. Düşecek mi diye bakıyorum. Güzel hayatta kaldı. Biraz yardıma gidebilirdik. Belki burada ultim geliyor. Ultimi açabilirim. Ultimi atmak istiyorum. Çok güzel canlara. Sıçra ulti atıyorum. Hayır. Ultimi atamadan ölüyorum burada. Aslında çok güzel komboluktu. 9 skorumuz var. 9 asistim var. Çok tatlı. Ya böyle maçlar canciğer maçlar yani. Ultilerimiz var artık. Bizim için çok daha güzel olacak. Bir skor gelir mi? Yemedi. Jayce'i düşünürüm diye düşündüm, olmadı. Malphite'ın ultisi yok ama benim var. Kat var. Samira'nın var. Yakalarsak yine yeriz. Bakıyorum. Şöyle yakaladım 3 kişiyi. Bizimkiler girecek diye bakıyorum. Katarina direkt içeri atladı. Skor gelir diye bakıyorum. Devam ediyor. Şok dalgası kullandık. 3'te 3 atan bir Katarina var. Samira'da 2'de 2 atarak katliamı tamamlıyor. Bir 3'te 3 Samira. Bir 3'te 3 Katarina şeklinde ilerliyor şu anda. Bir katliam ve bir kule daha geliyor. İnşallah. Gelir mi? Zor biraz. Minyonlarımız bitmiş. Çıkın lan. Hayır. Çok vuruyor bu kule ya.
Evet, Malphite çok önde kaldı. Dediğimiz gibi arkadaşlar Sion'u tank yaptık. Böylece hani öncümüz her türlü var. 4'ü taşıyıcı olmaya çalışıyoruz. Bu arada eş ultisi geldi. <laughs> Bir skordan asist alamamışım. Bu beni üzdü. Sion çok güzel ulti kullanıyor. Burada tabii bizimkiler takip ediyor. Katarina ve Samira'nın ultisi her zaman var neredeyse. 2'de 2 attılar. Quadra Penta gelir mi diye bakıyorum. Gelmiyor. Bu sefer de 3'te 3 Samira'dan geliyor. 18 asiste ulaştım. Bir skor nerede kaçtı bilmiyorum ama kaçırdık onu, sağlık olsun. Bakalım sizler onu bulabilecek misiniz? Acaba nerede kaçırdık? 19'a 8 durum. Fena değil. Lee Sin güzel yedi onu. Geldi havaya kalktı yani, öyle bir şey oldu. Bize en güzel olayımız Katarina ile Samira'nın ultisi genelde hep oluyor. Katarina olmasa bile Samira'nın var yani. İlla ki alan hasar çıkartabilir. Küçük şeyi çok daha hızlı tutturuyorum. Çok önde kaldığım için Borsa ultisinde ölüyorum. Arka tarafa doğru atlayan bir Katarina'mız var. İlk düşen isim oluyor. Ancak Samira ultisini açıyor. Arkada kasıyor. İçeri girdiği gibi de skorları toplamayı başarıyor. 24 skorda 22. Bir tane de burada kaçırdık galiba. Ultime daha var ama bizimkilerin ultisi var. Oynamak isteyecekler. Şöyle bir dürtüyorum o yüzden. Evet, Sion ultisini kullandı. Devam gelir diye bakıyorum. Kovalıyoruz. Skor çıkarttı. 2'de 2 Hamdi Katarina 3'te 3 attı. Kaç kaç? 4'te 4 atmış. Bir türlü penta çıkartamıyoruz. Ancak bunun gibi 5-10 aram oyununa eminim ki bizim takım arkadaşlarım ya da ben rahat rahat pentalar çıkartacağız. <laughs> Sion'u kuleye yem ettik biraz ama o da bundan memnun gibi. Ultim var aslında. Yine de takım arkadaşlarımız yok. Canımızı dolduralım. 29'a 12 durum. <laughs> Dakika 4'ü geride bırakmışız. 5'e gireceğiz. Bu bizim için iyidir. Dakika 7'ye kadar dayanırlar mı bilmiyorum tabi. İnşallah dayanırlar arkadaşlar diyeyim. Bizimkiler direkt girdi. Katarina ilk düşen isim oluyor. 2'de 2 attı ama düşmeden önce bir anda baktım varlardı, yok oldular. Samira da 3'te 3 attı. 1'e 2'de 2, 1'e 3'te 3, 1'e 3'te 3, 1'e 2'de 2. Hep böyle devam ediyor. Elinize kolunuza sağlık. Gerçekten güzel maçtı. Burada bitiririz diye umut ediyorum. Yine 7 dakikanın altında olacak. Bakalım biter mi? 1-2-31'iz. Rakip doğdu. Malphite'den direkt ulti geliyor üstüne. Skor gelir mi? Samira içeri doğru atladı. Canlarını indiriyor. Skor almak istiyor. Sion hala kuleye vuruyor. 3'te 3 attı Samira. Burada beni dövmek istiyor. <clears throat> Arkada Sion acımasızca oyunu bitirdi. 2 aram oyununu yaklaşık hani 20 dakika demeyeceğim. 10 dakika sığdırdık aslında ama mükemmeldi. Yine 7 dakikadan az bir oyun olduğu için ödülümüzü kestiler. Ama şu sembolü ilk kez görüyorum. Çift zar kullandım. İki zar kullandım. Ona bile ödül vermiş. Bu sefer de MVP Samira, yani give up oldu.
Şekil arıyorsan alası bende.
4'te 4'ler, 3'te 3'ler havada uçuştu.
Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok güzel, çok eğlenceli bir maçtı bence. Herkes yine %99.9 almış. Hak ediyorsunuz. Çok güzel oynadınız. Sion bile 3'te 3 atmış. Ben bir tane skorla kaldım ya lan. <laughs> Ama asistime bakarsanız çok tatlı bir şey gözüküyorsunuz. Görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel maçtı. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.